Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bitsel operatörlerden bahsetmeye çalışacağım. Değişkenlerin aldığı değerleri bit bit kontrol etmek için kullanılan operatörlere bitsel operatörler denir. Tam sayı tipe sahip iki sabit değer veya değişken ile kullanılan bu operatörler ifadelerin değer büyüklüğüne değil, ifadeyi oluşturan bitleri ele alıp bu bitler üzerinde tek tek işlem yaparlar. Mantıksal operatörlere benzerler. Ancak mantıksal operatörler bool tipinde değerler üzerinde işlem yaparken bitsel operatörler tam sayı tipte değerler üzerinde işlem yapmaktadırlar. Şimdi bitsel operatörleri görmeye başlayalım. Birinci operatörümüz ve bit işlemcisi. İki tam sayı değerin aynı sıradaki bitlerini işleme koyar. Aynı sıradaki bitlerin her ikisi bir ise sonuç bir, bunlardan biri veya her ikisi sıfır ise sonuç sıfır değerini üretir. Örneğimize bakarsak on iki ve otuz yedi sabit sayılarını ve bitsel operatörüne tabi tuttuğumuzda öncelikle bilgisayar on iki sayısının ikilik sayı sistemi karşılığını buluyor. Daha sonra otuz yedi sayısının ikilik sayı sistemi karşılığını buluyor ve her bir biti kendi arasında karşılaştırıyor. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar, her iki tarafta da bir olduğunda sonuç bir, diğer durumlarda ise arkadaşlar sonucu sıfır olarak üretiyor. Daha sonra elde edilen bu ikilik sayıyı onluk sayı sistemine dönüştürerek ekranda görüntülüyor. Görüldüğü gibi on iki ile otuz yedi sayısının ve bitsel operatörü sonucunda elde edilen sayısı dört olarak bulunmaktadır. Şimdi bunu bilgisayarda yapmaya çalışalım. Ben bu amaçla Bitsel İşlemler isminde yeni bir proje oluşturdum. Burada byte tipinde bir A değişkeni, değerini on ikiyi verelim. Byte tipinde bir B değişkeni, değerini otuz yedi olarak verelim. Şimdi ve bitsel operatörünü bu iki değişken üzerinde kullanmak için console writeLine deyip ekranda görüntülemeye çalışalım. A Ve bitsel operatörü ve B. Arkadaşlar on iki ve otuz yedi sayısı ve bitsel operatörü ile işleme sokulduğunda sonucu dört olarak bulmuştuk. Bakalım bilgisayar dört olarak bulacak mı? Gördüğünüz gibi sonucumuz dört. Bir diğer operatörümüz veya bit işlemcisi. İki tam sayı değerin aynı sıradaki bitlerini işleme koyar. Aynı sıradaki bitlerin her ikisi sıfır ise sonuç sıfır. Bunlardan biri bir ya da her ikisi bir ise sonuç bir değerini üretir. Yukarıda verdiğimiz on iki ve otuz yedi sayısı için veya bit işlemcisini kullandığımızda arkadaşlar elde edilen ikilik sayıyı burada yer almakta. Bu sayıyı onluk sayı sistemine dönüştürdüğümüzde sonucun kırk beş olduğunu görmüş oluruz. Şimdi bunu bilgisayarda görmeye çalışalım. Burada A değişkenimizin değeri on iki, B değişkenimizin değeri otuz yedi. Burada bakın V bitsel operatörü yerine veya bitsel operatörünü koyduğumuzda ve projemizi çalıştırdığımızda sonucu kırk beş olarak görmüş oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonucumuz kırk beş. Bir diğer bit işlemcimiz arkadaşlar değil bit işlemcisi. Bu sadece bir tam sayı değere uygulanır. Uygulandığı değerin bitlerinin tersini verir. Bir bakıma matematikte kullanılan bir sayının tersini bulma işlemi gibi düşünülebilir. Assembly dilinde bir sayının negatifini almak için kullanılan yöntemlerden biridir. Bir sayının negatifini almaya çalıştığınızda assembly dili onun değilini aldıktan sonra elde edilen sayıya bir sayısını ekleyerek o sayının negatifini bulmaya çalışır. Aynı sistemi derleyici programlar da kullanmaktadır.
Burada otuz yedi sayısının tersini almaya çalıştığımızda öncelikle otuz yedi sayısının bakın ikilik sayı sistemi karşılığı var. Daha sonra bunun arkadaşlar her bir bit arkadaşlar tersine dönüştürülüyor. Bakın bir ise sıfır, sıfır ise bir, bir ise sıfır gibi. Daha sonra bu sayının arkadaşlar onluk sayı sistemi karşılığı bulunuyor. Ancak burada son bit işaret biti olduğu için, yani şuradaki eksi işaretini yakalamak amacıyla işaret biti olduğu için bu bit sayılmıyor. Bu bit sayılmadıktan sonra bu sayımız arkadaşlar eksi otuz sekiz bulunuyor. Bu sayıyı arkadaşlar bir eklediğimizde eksi otuz yedi sayısını, yani otuz yedi sayısının tersini bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu bilgisayarda çözmeye çalışalım. Bakın B sayısı için yapılmıştı örneğimiz. Bakın B'nin tersini alıyorum. Önce bu halde bir çalıştıralım. Bakalım eksi otuz sekizi bulacak mıyız? Bakın eksi otuz sekiz. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyorduk? Bu sayıya bir ekliyor idik. Bakın sayıya bir eklediğimizde artı otuz yedi sayısının tersinin eksi otuz yedi olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.